A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sunar.
Herkese merhaba, ben Orkun Yazgan. Euro iki bin yirmi dört bütün hızıyla, heyecanıyla devam ediyor. Gerçekten müthiş bir futbol akşamını geride bıraktık. B grubu maçları tamamlandı. İspanya dokuz puanla grubu lider olarak tamamladı. Arnavutluğu son maçta bir sıfır mağlup ettiler. Arnavutluk'ta maçın son dakikalarında Beşiktaşlı Muçi'nin de oyuna girdiğini hatırlatalım. E, Torres'in golüyle İspanya maçı kazandı. dokuz puanla liderler, şampiyonluk adaylarından İspanya emin adımlarla yoluna devam ediyor. Gecenin ve hatta turnuvanın en ilginç karşılaşmalarından biri İtalya ile Hırvatistan arasında oynandı. Hırvatistan Modric'in kaçırdığı penaltının hemen bir dakika sonrasında attığı golle bir sıfır öne geçti. Maçın normal süresi bir sıfır. Böyle olduğu zaman Hırvatistan ikinci olacaktı, yoluna devam edecekti. Ancak doksan artı sekizde İtalya'nın uzatmalarda golü geldi ve İtalyanlar tabii inanılmaz derecede bir mutluluk yaşadılar. Hırvatlar çöktü. Zaccagni'nin golü, bu arada Calafiori asisti. Calafiori de İspanya maçında kendi kalesine gol atan isimdi. Böyle bir ilginç durum oldu ve İtalya bu son dakikanın da son dakikasında gelen golle dört puanla grubu ikinci sırada tamamladı. Yoluna devam ediyor. Hırvatistan'ın sadece iki puanı var. Üçüncü tamamladı ama en iyi üçüncüler arasına girmeye pek yeteceğini düşünmüyorum. Hırvatistan da sanki turnuvaya veda edecek gibi gözüküyor. Evet, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere.
A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sundu.